Burası kalenin doğası, havası ve suyuyla içimizi ferahlatan yerleri. Bunca güzel manzaranın içerisinde bu çöp dağları kaleye yakışmıyor. Kale ilçesinin genelinde olması gereken çöp konteynerları ilçe merkezinde bile yetersizken özellikle köy yollarında neredeyse her uçurumun kenarında bu çöp dağlarını görmek mümkün. Yerel idarecilerin bu konuda yetersizliği nedeniyle mahalle sakinleri çöplerini buralara atmak zorunda kalıyor.
Elazığ ve Malatya'nın birlikte kullandıkları bir su bu su. Fırat suyu. Ve dağlık bir alan, muhteşem bir manzarası var. Yol boyunca bir şey dikkatimi çekti.
Çöp.
Sürekli bir yerlerden çöp atılmış.
Aynen. Çünkü çöp sahamız yok.
Yani uçurum denmiş, atmış ama doğayı kirletmek bu. Neden diye doğa kirletiliyor? Bu kadar insanlar buralara döküyor ki?
Çöp sahamız yok. Çöp yok.
Yok mu konteyner?
Yok. Çöp sahası yok. Belediye söylenmişler. Normal olarak müracaat etmişler.
Ha, çöp sahası yok.
Yok.
Üstelik sadece görüntü kirliliği değil, çevre kirliliğine de sebebiyet veren ve doğaya bırakılan bu çöpler baraja yakınlığıyla bilinen bu bölgede başka sorunlara yol açıyor. Çöplerin içme suyumuza karışmasıysa kuvvetli ihtimal.
Zaten şimdi gideceğimiz yerde daha göreceksiniz korkunç bir alan. Çöp alanı.
Hı.
Normal olarak tabii yağmur yağdığı zamanı sonuçta bu gidiyor Fırat'ın suyuna karışıyor.
Evet.
İnsanlar da bunu içiyor.
Aa.
Öyle.
Tabii. Görün, yol boyunca arkadaşımız çekti.
Evet, şimdi ben
Çöpler atılmış, o çöpler suya karışıyor.
tabii normal.
Şurada bir köy var mesela, o köy çöplerini doğaya attı, savurdu, attı diyelim. O çöpler ne olacak?
O zaten hepsi Fırat'a gidiyor. Hepsi Fırat.
Direkt Fırat'a gidecek. Çünkü suya, nehre çok yakın.
He.
Şurada aşağıda yine yerleşim yerleri var.
Burada da şu anda gidiyor. Burada derelerde hepsi Fırat'a su akar. Bu Fırat'ı besleyen kollardır.
Biz de o suyu içiyoruz.
Aynı hepimiz içiyoruz.
Kaleli iş insanı ve bölge sakinlerinden olan Yasin Demirkıran, ilçe genelinde sorun haline dönüşen çöpler konusunda yerel yöneticilerden acilen çözüm bekliyor.
Aha. Şöyle bir sıkıntımız var.
Şimdi o zaman
Biz zaten bunu belediyeyle de gündeme getiriyoruz. Diyoruz ki bu mahallemize çöp konteyneri koyun. Gel.
konteyner de yok.
Yok. Haftada bir gün gelin alın. En azından hane başa deseniz ki arkadaş 500 lira, 300 lira verecekseniz herkes seve seve verir.
Hı. Evet.
Ama belediye hiçbir zaman için şey yapmıyor. Makamında otur.
Ha, yani biz gene de ücreti neyse verelim.
Verelim tabii.
Yeter ki temiz olsun etrafımız diyorsunuz.
Tabii bu tabii suya bulaşacak, millet içecek.
Ama bir çalışma yok.
Yok yok. Hiçbir zaman için çalışmayı kendi bu yolu kendi millet kendi şeyiyle açmıştır.
Kendi imkanlarıyla.
Kendi bütçesiyle.
Keşke biraz daha fazla hizmet gelse, keşke daha temiz tutulsa, çöpler atılmasa. Ama maalesef işte görüyorsunuz tam yol ayrımındayız.
Toprak. Toprakla dolu.
Akuşağı köyü yukarıya doğru gidiyor. Buradan aşağı yine dağ köylerine gidiyor.
Hı?
Uyanık, Akça, Uzun Hüseyin, Kara Hüseyin, Hüsükuşağı gibi köyler var.
Şöyle arkadaş, şu arkadaş biz zoomlayabilirse şu karşı dereyi.